Gönül sarayında kral kendinsin. Kur'an 6000 küsür ayetiyle bizlere bir sarayı tarif etmekte. Her ayet bu saraya gidiş yolunu işaret etmekte. Her misalle bu saray bize bildirilmekte. Birçoğu saray hakkında duyduklarını dillendirmekte. Bazıları da gelmişler sarayın önüne. Hala bizi sarayın dışıyla meşgul etmekte. Boşa zaman harcıyorlar sarayın dışını incelemekle. Tutunmuş herkes dinine ve ibadetlerine. Hep sarayın dışını tarif edenlere bir bak hele. İşaretleri yorumlamaktan usanmamışlar binlerce sene. Bir arpa boyu bile yol aldıramamışlar kimseye. Girebilirler mi saraya sadece ilimle? Sarayın içine girebilen çok az. Bu uzun mesele. Onların anlattıklarını ise anlayan az. Ne çare? İçerisi nasıl anlatılır ki göremeyene? Cennetten öte bu gönül şahane. Saraya girenler kendilerinden geçip kendine geliyorlarmış. Gönül sarayına kral oluyorlarmış meğerse. Herkes kendi sarayına taht kuruyormuş gönlünde. Kendi gönül sarayına kral olanların kendileri Kur'an oluyormuş ümmetine. Kendi kendinin, Rabbinin hürmetine. Ne mutlu kendine gelen aydınlanmış gönüllere. Aydanur Aktaş Hıra'nın Öze Yolculuk kitabından alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.